Tekno Cafe'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Photopea uygulamasına bakacağız. Bu bir web yazılım ve Photoshop'la neredeyse demeyeyim daha doğrusu birebir tıpatıp uyumlu bir yazılım arkadaşlar. En güzel yanı ne mi? Adobe XD, Illustrator, PSD, PDF, Sketch dosyaları, RAW dosyaları ve herhangi bir artık ne varsa tüm resim dosyaları dahil hepsini Photopea içinde açabiliyorsunuz. Ve Photoshop'un arayüzünde editleme yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar başarılı bir şey ki cidden ben hani gördüğümde şaşırdım ve web tabanlı. Photoshop'ta neredeyse birebir aynı. Photopea olarak giriyorsunuz direktman. Girdikten sonra F12'ye büyütme tuşuna F11'e basabilirsiniz. Artık Photoshop'un içindesiniz birebir arkadaşlar. Şimdi mesela buradan New Project diyelim. Buradan da New Project diyebilirsiniz. Photoshop'takiyle birebir aynı. Tamamen ve ücretsiz bir yazılım. Örnek olarak bir şablon açalım şu anlık. Hani boş bir şablon açmayacağım da bir hazır bir şeyin üstünden gidelim diyorum. Mesela şunu bir açalım. Böyle bir şey var. Şimdi fotoğraftaki pardon fotoğraftaki diyorum. Arayüz kısa yolların hepsi aynı. Mesela CTRL'ye basıyorum. Sağ sol. Shift'le yukarı aşağı yapıyorum. Direktman yani CTRL alta basarsam bu şekilde büyütüyorum. Hani Photoshop'taki kısa yollarla hepsi aynı neredeyse. Örnek veriyorum. Ben buraya bir tane text ekleyeceğim. Text seçtim soldan. Deneme 1 2 3 1 2 3. Direkt Photoshop'takiyle birebir aynı. Font büyüklüğü burada size'ını belirliyorum. Aynı şekilde. Tabii hani %100 hani opak şekilde aynı diyemeyiz ama Photoshop'u kullanan birisi rahatlıkla internete mesela bir Photoshop yüklü acil bir işi var. Direktman buraya girip istediği edit yapabilir. Mesela seçme aleti, kalem aleti. Gördüğünüz gibi direktman aynısı. Seçebiliyorsunuz bölgeyi. İçini sonrasından transparan yap veya sadece seç deyip kapatabiliyorsunuz. Mesela şu an kapattım. Make selection diyorum. OK diyorum. Şu anda seçtim. Photoshop'takiyle birebir aynı neredeyse arkadaşlar. Hani kopyala yapıştırlar da mevcut. Mesela şöyle kabul ettim. Daha demin reddettim. Onu kabul etseydim şu an kopyala yapıştırda olacaktı. Şu an permission redirect diyor o yüzden. Hani Photoshop'ta kullandığımız başka ne var? Onu kullanabileceğimiz. Mesela toplu seçim aracı. Şu an tıkladım. Direktman toplu olarak seçti bunun etrafını. Yine kopyalarsanız aynı şekilde alacaktır. Hani şuradan belki kopyalama seçeneğimiz vardır ama ben daha demin yanlışlıkla save varmış. Şimdi şuraya paste diyelim bakalım. Selection'ı paste diyelim. İşte CTRL ve CTRL V çalışıyor normalde de. Ben daha demin yanlışlıkla reddete tıkladım. Buradan bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Örnek olarak fontlara bakalım. Bize hangi font seçeneklerini sunuyormuş. Test diyelim. Cidden bayağı kullanışlı ve bunu gördüğümde açıkçası bayağı şaşırdım. Burada font tipleri mevcut. Photoshop'taki bize ön gösterim yapıyor. Mesela şunu seçelim. Hani bu şekilde kullanabiliyorsunuz tamamen güzel bir şekilde. Mesela arka plan. Şuradan opaklığını açıp kapayabiliyorsunuz. Photoshop'taki gibi aynı. Transparan yüzey mesela. Buradan opaklığını yine aynı şekilde kısıyoruz.
Arttırıyoruz. Burada blend option'lar var. Dissolve olsun, Darken, Multiply. Buradan tabi seçerek ilerliyorsunuz. Hani Photoshop'taki gibi canlı olarak değişmiyor web tabanlı olduğu için. Ama seçerseniz aynı efekti uyguluyor Photoshop'takiyle. Burada gruplandırma yapabiliyorsunuz yine. Aynı şekilde mesela bunları grupla diyelim. Merge'leme var. Şuradan bir klasör açalım gruplamak için. Mesela folder 1. Bunları folder 1'in içine atalım. Direktman artık folder 1'deler. Folder 1'i de yukarı alalım. Hiyerarşi düzeni de aynı şekilde işlemekte. Şu an bunlar önde. Gerek ben bunu hareket ettirdim, artık folder'ın tamamını hareket ettiriyorum. İstersen buradan kilitlersem tıklanmıyor. Yani Photoshop'ta ne varsa adamlar aynısını cidden buraya koymuş. Bayağı başarılı bir yazılım. Burada renk filtrelerinden tutun da mesela Image, Adjustments dedim. Kontrastı seçiyorum. Şuradan background'u seçeyim. Background'un üstüne geldim. Ayarlama dedim. Bakın. Hani Photoshop'taki ile birebir aynı ayarları burada tamamen uygulayabiliyorsunuz birebir. Mesela renklendirme. Saturation. Örnek veriyorum. Hue ayarı. Lightness. Yani her şey burada mevcut. Cidden harika bir uygulama. Hani bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmında linkini paylaşacağım. Ben gördüğümde açıkçası bayağı şaşırdım. Çünkü <laughs> bayağı enteresan bir şey. Yani normalde böyle bir şey çok mümkün değil ama arkadaşlar artık frontend'de kendini aşmış ve programlamışlar böyle bir şey. Cidden hoş bir şey. Başka videoda görüşmek üzere. Biraz kurcalarsanız zaten 1000 tane şey var. Hepsini görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.